Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir kabak dolması tarifi paylaşacağım. Kabak dolmasının yapımına hemen başlayalım. Öncelikle yıkadığımız 5 adet kabağı tırtıklı bir şekilde soyuyoruz. Patlıcanı oymak için kullandığım aparatla bu şekilde soyuyorum. Kabaklarımızın tamamını soyduktan sonra iki parmak kalınlığında keselim. Yine aynı aparatla kabakların iç kısmını bu şekilde çıkartalım. Çay kaşığıyla ya da küçük bir bıçak yardımıyla da çıkartabilirsiniz. Kabaklarımızın iç kısmını atmıyoruz. Onlarla da kabak mücveri yaparak değerlendireceğim. Kabakları hazırladıktan sonra dolmamızın iç malzemesini hazırlayalım. Bir tüm kabak için 3 yemek kaşığı pirinç koydum. 5 kabak kullandığım için 15 kaşık pirinç yeterli olacaktır. 1,5 yemek kaşığı salça, 150 gram kıyma, 1 çay bardağı sıvı yağ, birer tatlı kaşığı toz kırmızı biber, karabiber ve tuz ekliyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı ve yarım demet ince kıydığım dereotunu da ilave ediyorum. Normalde bir adet de kuru soğan ekliyoruz. Kızım sevmediği için koymadım. Sizler ekleyin. İç malzememizi güzelce karıştırıyoruz. Şimdi kabaklarımızı doldurmaya başlayabiliriz. İç malzemelerimizden alıp kabaklarımızı dolduruyoruz. Alt ve üst kısmından bastırarak tenceremize diziyoruz. Bütün kabaklarımızı bu şekilde dolduruyoruz.
Fazla olan dolmaları bu şekilde üst kısmına gelecek şekilde koyabiliriz. Bir kaşık salçayı 2 su bardağı suyla inceltip dolmaların üzerine döküyoruz. Bir bardak daha su koyup tenceremizi ocağa alıyoruz. Pirinçlerin pişme süresine göre kontrollü şekilde su ilave ederek yemeğimizi pişiriyoruz. Dolmalarımız yaklaşık 45-50 dakikada pişti. Servis tabağımıza alıyoruz. Kabak dolmasının olmazsa olmazı sarımsaklı yoğurdumuzu da koyuyoruz. Dolmalarımız servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.